Arkadaşlar merhaba, bugün size Fiat'a getirdim. Ee, Türkiye'de çok popüler olan bir marka. Ee, İtalyan menşeli biliyorsunuz. Türkiye'de de üretiliyor bazı modelleri. Eğer Fiat'ın e, modelleri ilginizi çektiyse, Almanya'da bu hangi ürünler satılıyor, kaça satılıyor bunu merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Fiat'ın oyuncak arabalarıyla başlayalım arkadaşlar. Fiat beş yüz bir nokta iki e, motora sahip. E, motor hacmi bin iki yüz kırk iki kübik santimi-, santimetre. altmış dokuz beygir arkadaşlar. Benzinli dokuz bin beş yüz elli dokuz euro. E, manuel vitesliymiş. Model yılına bakıyorum. iki bin on sekiz model arkadaşlar bu araba. sıfır kilometre. sıfır kilometre dokuz bin beş yüz, herhalde bir pazarlık etseniz dokuz bin euroya alırsınız. Şöyle arkadan göstereyim. İçi gayet güzel gözüküyor. Arkadaşlar Covid'den dolayı e, showroomların içi kapalı. Yani P C R testiyle girebiliyorsunuz veya te, e, aşılandıysanız girebiliyorsunuz. Onun dışında maalesef içeriye girmeniz mümkün değil. Ama showroomlar açıldıktan sonra ben içeriye de, e, içeriye de giriyor olacağım. Çok güzel bir iki video fikri var aklımda. Burada arkadaşlar Fiat beş yüz yine aynı şekilde iki bin on sekiz model Mart ayından. Araba sadece iki yüz elli kilometre yapmış. Yani kullanılmış olmasına rağmen sadece iki yüz elli kilometre kullanılmış. Ee, seksen altı beygir, on iki bin dokuz yüz doksan euro arkadaşlar. Şöyle bilmiyorum kamerada size rengi ne kadar yansıyor ama böyle bir yavru ağzı mı derler.
Ama e, dış rengiyle içerideki döşemenin rengi birbirine çok uyumlu geldi bana. Tabii ki renkler zevk meselesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yanında bir tane daha lacivert var ya da laciverte benzeyen bir renk. sekiz bin beş yüz euro. yirmi bir bin kilometrede altmış dokuz beygir. Benzinli arkadaşlar, manuel vites. Fiat beş yüz bir nokta iki. Gördüğünüz gibi sekiz bin beş yüz euroya bu arabayı satın alabiliyorsunuz. Tabii ki bedavaya, yani bedavadan biraz daha pahalı. Arkasında da kışlık lastikleri de var bakın. Bu şekilde satıyorlar. Yazlık lastikler üzerinde. Yanlış yok pardon. Kışlık lastikler şu an arabanın altında arkadaşlar. Yazlık lastikler arabanın içinde. Şu anda bir tane Abarth var arkadaşlar. Abarth'larda genelde motor performansı diğerlerine göre biraz daha iyi oluyor. Şimdi bakalım. Gerçekten öyle mi? Abarth beş yüz doksan beş arkadaşlar. Competizione. Competition yani İngilizce. bin üç yüz altmış sekiz kübik santimetre. yüz seksen beygir arkadaşlar. Komik yani. Bakın bu araba, şu gördüğünüz el kadar araba yüz seksen beygir arkadaşlar. Bu ne demek olacak? Bu şu demek olacak arkadaşlar. Bu arabanın ağırlığı ne kadar? Ağırlığına bakalım. Ya bu arabanın ağırlığı bin yüz bin iki yüz kilodur. Ee, bin iki yüz kiloluk bir arabada yüz seksen beygir demek arabanın korkunç derecede ivmelenmesinin iyi olması demek. Ya bu araba gerçekten oldukça iyi bir ivmelenme sergileyeceğine eminiz. Emin olabiliriz çünkü gerçekten beygiri yüksek. yirmi bin dokuz yüz doksan euro tabii ki. Yani motor büyüyünce arabanın e, fiyatı da kendini iki buçuğa katlamış oldu. Şurada Abarth logolarını görüyorsunuz. Siyah beyaz, yine Beşiktaşlılara gidebilecek bir araba. Şöyle gidelim. Şurada Abarth logosu var arkadaşlar. Ee, İtalyan bayrağı, Abarth logosu. beş yüz doksan beş Competizione. Ee, burada egzoz detaylarını, krom kaplı egzozlar, lastikler, jantlar, kaliperler. Evet, camlar filmli olduğu için çok net gözükmüyor. Tekrar gelecek olursak yirmi bir, yirmi bir bin euro diyelim. yirmi bir bin euroya bu arabayı alabiliyorsunuz. Burada da Türkiye'de çok popüler olan e, Fiat modelleri var. Mesela şu baştakiyle başlayalım. Fiat Tipo arkadaşlar, kombi, yani bu kombi şey demek arkadaşlar, station wagon. sıfır kilometrede iki bin yirmi model. iki bin yirmi model çok fazla araba var arkadaşlar. Yani bütün arabalar ellerinde patlamış gibi gözüküyor. Ee, yüz kilometrede yedi buçuk litre yaktığını söylüyor. Şehir içinde. Benzinli arkadaşlar, manuel vites. on beş bin euro arkadaşlar. on beş bin euro sıfır kilometre. Şu arabayı alabiliyorsunuz. Jantlar siyah olması güzel bence. Arkada film kaplı, e, camlar var.
Yani on beş bin euro tabii çok yüksek bir rakam değil. on beş bin euro için sanki fazla bir araba alıyorsunuz gibi geldi. Bu, bu arada arkadaşlar Fiat'ın yeni logosu hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Volkswagen'de de böyle bir e, logo akımı var. iki üç yıldır onlar da araçlarının arkasına logolarını koyuyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben bence güzel olmuş, eskisine göre daha iyi bence. Eski logo sanki böyle çok hızlı çalakalem tasarlanmış gibiydi. Bu biraz daha güzel mi bilmiyorum. Bence daha güzel ama yine zevk meselesi. Şuradaki renk uyumu bana çok güzel geldi arkadaşlar. Gri ve siyah. İçi de fena gözükmüyor. Kamerada size ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bu arabanın özellikleri olmadığı için onu size okuyamayacağım. Ama eğer özellikleri yazan bir araba bulursam onları oku- okurum. Burada bir tane daha Fiat beş yüz var arkadaşlar. Artık herhalde Fiat beş yüzlerin şeylerine, özelliklerine az çok anladık. Ee, bu arkadaşlar elli bir, yok pardon yetmiş beygir, altı vites, benzinli arkadaşlar, hibritmiş. Mild hibrit ne demek bilmiyorum. İtalya blue'su, İtalya mavisi renginde arkadaşlar. on beş bin euro fiyatı. sıfır kilometre mi bu? Şu an okumaya çalışıyorum. Model yılını göremedim. Model yılını göremedim arkadaşlar. on beş bin euro sanki fiyatına göre. Devam edelim arkadaşlar. Ee, sizin için tabii burada aynı zamanda Jeep'i de çekeceğim. Ama onun için ayrı bir video yapacağım. Ee, o yüzden e, Jeep videosunu da görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Yeni beş yüz arkadaşlar. yüz on sekiz beygir. Ee, bu elektrikli bir oto arkadaşlar. Yani e, Tesla gibi düşünebiliriz. Beyaz renk otuz iki bin üç yüz doksan euro. Tabii ki elektrikli olduğu için biraz şimdi bunun ne, neleri var bir anlamaya çalışalım. Evet. Çok e, herhangi bir özelliğini göremedim. Akü miktarı vesaire ama bu araba elektrikli arkadaşlar. Zaten bakın burada radyatörlerin önünde havalandırma olmamasından da oradan biraz şey yapabiliriz. Jantlar şöyle açıya uygun yerden göstereyim size. Jantlar bence güzel. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Orijinal jantımı tam emin değilim. Yani bu kadar ufak bir araba için otuz bin euro. Şu arkadaki logo nasıl gözüküyor arkadaşlar? Bakın bakalım. Şurada bakın beş yüz. Hafiften böyle bir arkasına yeşilli bir şey yapmışlar. Nerede elektrikli bir şey oluyor zaten hemen arkasına yeşil geliyor. Ee, yani bu kadar ufak bir araba için otuz iki bin euro tabii elektrikli olmasıyla alakalı arkadaşlar. Elektrikli olduğu için fiyatlar biraz pahalı diğer beş yüzlere göre. Şöyle devam edelim bakalım başka neler var. Burada bir tane Fiat beş yüz Abarth buldum arkadaşlar yine.
Ee, iğrenç bir espri yapıp Fiat bu abart konusunda çok abartmış diyorum. Hep birlikte gülelim. Ha ha ha. Ee, yüz altmış beş beygir arkadaşlar. beş vites, üç kapı, benzinli. Akrep siyahı rengindeymiş arkadaşlar. Ee, xenon e, farları var. Ee, ve yirmi beş bin dokuz yüz doksan euro. Şöyle uzaktan göstereyim. Yani bir zevksizlik abidesi bence. Renk açısından çok çirkin. Ama tabii ki siz, siz de beğenebilirsiniz. Scorpio, Scorpio Nero. Siyah Scorpion. Nero siyah demek. Burada bir tane daha Monster logolu bir araba var. Bunun özellikleri yazmadığı için çok detaylı bir şey söyleyemiyorum. Bir tane daha Scorpio Nero. O da yirmi üç bin euro arkadaşlar. Burada e, beş yüz doksan beş seri beş, e, yüz seksen beygir büyük benzinli üç kapılı yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan euro arkadaşlar. Yani araba ufak olduğu zaman yüz seksen beygir tabii ki arabanın hızlanmasını, e, çok, e, kolay sağlayacaktır. Muhtemelen bu arabaların ivmeleri oldukça yüksektir. Şurada yanında bir tane Fiat beş yüz var. Bu neymiş? Bu hybrid arkadaşlar. Yani hem elektrikli hem, e, yakıtlı. Özelliklerini görebilirsek. Bakın. E, yetmiş beygir, altı vites, aynı zamanda hibrit, e, benzinli ve elektrikli, üç kapılı, iki bin yirmi bir modelmiş arkadaşlar. on kilometre, yani sıfır kilometre bir araba. on dört bin euro. Hibrit olmasına rağmen fiyatı çok normal değil. Yanında bir tane daha, e, beş yüz C var. Türkiye'de bildiğim kadarıyla bu arabalar oldukça pahalı arkadaşlar. yetmiş beygir, altı kapı, pardon üç kapı, altı vites, e, yine hibrit, iki bin yirmi bir model. Bu arabada on üç bin dokuz yüz doksan euro arkadaşlar. Ve ayrıca bu arkadaşlar kabrio, yani üstü yanlış bilmiyorsam açılabiliyor mu? Açılabiliyor mu bunun üstü? Bir bakalım. Bir bakalım, anlamaya çalışalım. Prince of Wales Innenfarbe. Okay. Prince of Wales arkadaşlar şu anki e, Prens Philip, yani kraliçenin erkek oğlu, ona, onun ünvanı e, Prince of Wales'tır. Um, ve içerideki döşemenin de ismini Prince of Wales koymuşlar. Muhtemelen herhalde şuradaki Ekoselerin e, İskoç e, İskoç tasarımlarını hatırlatmasından dolayı olabilir, bilmiyorum. Innenfarbe. İlginç. Evet, burada bir tane daha var arkadaşlar. beş yüz Ee, yetmiş altmış dokuz beygir, benzinli, üç kapılı, on iki bin dokuz yüz, on iki bin dört yüz euro. Evet. on iki bin euronuz olsa böyle bir araba alır mısınız? Bu araba sıfır kilometre miydi? Bir bakalım. Bu araba e, e, iki bin on dokuzda üretilmiş arkadaşlar ama ha, hiç satılmamış araba. on kilometrede. Evet, Tipo beş kapılı bir tane araba bulduk arkadaşlar. Şimdi bu araba e, yüz yirmi beygir, altı vites arkadaşlar. Benzinli, pardon beş kapılı, altı vitesli bir araba. iki bin yirmide e, üretilmiş Haziran ayında. Sadece beş kilometre yapmış. Fabrika içinde hareket etmiştir. Araba on dokuz bin üç yüz doksan euro. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabii on dokuz bin euro arkadaşlar. Oldukça agresif bir fiyat. Düşük bir fiyat. Şöyle sıfır kilometre bir araba için söylüyorum. Station. Arkadan nasıl gözüküyor? Tipo. Tabii Tipo eski bir model aslında arkadaşlar. Yani ben hatırlıyorum on beş sene evvel de Tipo'lar vardı. Buna benzemiyordu tabii ki. Çok daha basit, e, görünüyordu. Bu arabalar gerçekten güzel gözüküyor. Hemen yanında da başka bir tane daha Tipo var. Bu da Tipo beş kapılı. E, doksan beş beygir, altı vites, benzinli. Pardon, e, altı vites, beş kapı. Evet. E, beş kilometrede iki bin yirmide üretilmiş. Fiyatı da on dört bin dört yüz doksan euro. Ne dersiniz? on beş bin euro verilir mi? Evet arkadaşlar, umarım, e, fiyat videosunu beğendiniz. Bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. E, sorularınız varsa bana yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, e, beğenmeyi unutmayın. E, Almanya'da kişisel gelişim, Almanya'da finansal özgürlük, bu, bu tarz konularda çeşitli videolar çekiyorum. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.